Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Supercell'in çıkacak yeni oyun olan Squad Busters oynayacağım. Ee, ben bu oyunu V P N üzerinden indirdim. Onu da söyleyeyim. Belki e, bu videoya üç like gelirse nasıl indirildiğini de gösteririm. İlk önce oyunumuz böyle. Minik karakterler var. Mesela El Primo veya Goblin veya Colt eline su tabancası almış. <laughs> Yani ben de çok fazla oynamadım bu oyunu. Şöyle bir elmas yolu var. Brawl Pass gibi. Ee, burada sandıklar, altınlar alınıyor. Ondan sonra bir de şurada takım yolculuğu var. Burası da şey, kupa sistemi gibi. Ödüller veriyor gittikçe. Çöl diyarı veriyor. Mesela burada ekstra zamanlar veriyor. Aman zaman demişim. Ekstra modlar ve karakterler veriyor. Ama ben başladım. Ha bir de arkadaşlar nerede o? Şurada bir takım değil. Kur, grup, yok bu değil. Neyse. Aa, nerede o? Neyse. İlk önce başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu oyunun Brawl Stars, yani ben çok fazla Brawl Stars oynadığım için e, Brawl Stars'ta normalde nişan alıp ateşleme var. Ama bu oyunda olmaması e, benim çok garibime geliyor. E, mesela buradan Primo alalım. Ve, ve böyle bırakınca anca oluyor. Bırakmayınca yapmıyor. Ve, bu, ve bunu ben pek sevmedim. Çünkü böyle bırakmak normal Supercell oyunlarına göre çok garip geliyor bana. Normalde hiçbir Supercell oyununda böyle bırakıp saldırmıyorsunuz. Clash of Clans ve Royale hariç. Onlar başka. Onlarda karakteri siz yönetmiyorsunuz. Burada karakteri siz yönetiyorsunuz. Bir tane Colt alın mesela. Bakın El, El Primo atlayış yaptı. Ama şu an buradan tümem lazım. Tamam. Bir tane sandık açalım. Hemen sığıyıcı kaç. Kaç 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 kaç. Hemen şurayı aksesuar var. Arkadaşlar bazı terimleri yanlış kullanıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Brawl Stars'tan alışılagelmiş. Abi kovalama beni. Neyse dur şu elması alalım da. Eyvah eyvah. Aha, Hadi. Kaç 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 kaç. Keşke o bot. Eyvah, öleceğim öleceğim. Hayır hayır. Kaybettik. Bazen hep böyle oluyor. Şuradaki ejderhalar hep böyle bir anda sizin takımınızın canı azken bir anda vuruyor. Takım gidiyor. Siz de orada takım iç içe olduğu için takımı pek göremiyorsunuz. Ve burada da kutular var ama ilk saat açılmıyor. Keşke açılsa eski kutular gibi. Şimdi nerede o? Dükkana bakalım. Arkadaşlar buradaki karakterler kısmı var ya. Eski Brawl Stars'ın dükkanına benzemiyor mu? Günlük günlük şeylere. Böyle karakter yükseltmeleri satılıyordu. Hadi. Neyse. Şimdi şöyle kitap. Tamam. Tekrar oyna diyelim. Bunlar. Tamam. Başlayalım bakalım. Savaş Vadisi ve Oo bak. Füzyonlu başlangıç çok iyi. Şimdilik Brain füzyon daha iyi be. Kır. Bu ağaçları tek atıyor. Çok iyi. Ama diğer şeyleri elle kırıyor. Şimdi, e, kol. Aa, bu füzyonlu olmuyor mu? Ben füzyonlu sanıyorum. Neyse, sığıyıcı alalım bir tane de. Gidelim ağaç kasalım. Hadi şundan da güzel bir şey var. Bundan goblini alalım, altın versin. Tamam. İki tık. Gider. Tamam. Ve bundan ne geliyor? Bence bir tane daha kolt alalım. İki dakikamız var daha. Hemen kır ağacı. Tamam, çok iyi. Bunu hemen sandıktan okçu kraliçe. Şuradan şu okçu goblin. Tamam. Hadi görev de bitecek. Bunu o çok hızlı öldürdük. Tamam, şu an canımız iyi.
Zaten sıhhiyeci ikide bir basıyor can. Sorun yok ama benim neyse şu an bas, şimdi bas. Uzaklaş. Kimi kaybettik? Birisini kaybetmedik galiba. Kır ağacı hemen. Hadi. Tamam. Sandık. Nasıl? Üf, bir altında tamam. Ben sandık. Hadi. Yani okçu kraliçe. Bence daha mantıklı bir seçim. Tamam. Tamam. Gayet iyi. Sadece şu an kasılsak iki dakikada alırız bunu. Hayır, onu atma işte. Neyse. İyi ki de sığıyıcı var. Var ya şunlar arkadaş. Ve bir de şu bombayı bırakamıyoruz. Eyvah. Şimdi ben top kaybı. Onu ne yapacağız? Goblin. Ee, tamam. Sandık fiyatı otuz ama. Tamam. Şunu da kır. Hemen. Ne gelecek? Nasıl? Bir saniye. Ne? Eyvah, elmas madeni açıldı ama ben elmas madenine gidemedim. Oo, bu ne? Kaç? Nereye? Eyvah eyvah. Kaç kaç. İşte nasıl ya? Bak. Neyse, yapacak bir şey yok. yüz altmış elmas topladık, iyi. Hadi Ender karakter gelir mi Dynamike? Ah be, sığıyıcı geldi. Neyse, o da iyidir. Elmas yolu ilerlemedi. Sanki burada bir kulüp gibi bir şey vardı ama kulüp kurma yok mu? Ben öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum sanki ama. Bakalım. Arkadaşlar buradan da beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Davetleriniz olur. Bakabildiğim süre zarfında kabul etmeye çalışırım. Başlangıç müdahalesi tamam. Şimdi ne yapalım?